Eski bayramları yad etmek istedik. Bayram öncesi alışveriş yapılırdı. Bayram ayakkabısı alınır. Kızılay'da yeni Karamürsel mağazasına gidilirdi. Çünkü babamın taksit kartı vardı orada. Bayramın ritüeli kahve gelirdi bizim evde. Böyle güzel ince fincanlarda. Vay bak, ritüeli de gerçekleştiriyoruz bu arada. Evet, dün gece de zor dökülüyordu. Teşekkür ediyorum. Bunlar sizlere hediyem olsun. İçindeki paraları da uğur parası olarak saklayın. Zaten bir işe yaramaz. Seninki boş mu çıktı gerçekten? Ha.
Hadi.
Haydi bakalım.
<laughs> Bak ama yine de en güzelini Serkan yaptı. <laughs>